Oğlak burcu için işine düşkün, evine düşkün ve kendi doğrularına düşkün derler. Astrolog Sedakoçali anlatıyor. Birlikte izliyoruz.
Oğlak burcu için işine düşkün, evine düşkün ve kendi doğrularına düşkün derler. Peki ya o gizli hazineler? Onları da ben söyleyeyim. Oğlak burcunun bence en kilit kelimesi keşkedir. Genellikle planlı, kontrollü, yere ayakları sağlam biri olarak görünür. Fakat ya işler beklediği sonucu vermezse, o ince ince planladığı hedeflerine ulaşamazsa işte o zaman hep keşkeler gelir. Keşke o evi alsaydım, keşke bu işe girmeseydim, keşke onu seçmeseydim. İşin güzel tarafı bu keşkeler onun zayıf alanları değildir. Çünkü oğlaklar her keşkeden sonra yeniden inşa ederler kendilerini. Zevk sahibi bir zorlayıcıdırlar. Oğlağın sevgisi de öğreticidir. Sevdiği bir şey varsa sevdiğine mutlaka denettirmek ister. Yemem dediğim bir şeyi sana tattırır mesela. Sen ben kahveyi sevmem de o sana gider kendi özel harmanladığı bir kahveyi yapar ve bak bunu bir dene, göreceksin bak ne kadar seveceksin der. Ama sen onu beğenmezsen içinden geçer. Yani senin de damak tadın tabii pek gelişmiş olmayabilir gibi bir cümleyle karşılaşabilirsin. Oğlak için başarı bir yaşam tarzıdır. Hani böyle sabahları erken saatte kahvesini yudumlayan biri varsa ofiste muhtemelen o Oğlak burcudur. Hayat onun için bir proje gibidir. Mükemmel olmasa bile kendisi için en iyisi olmalıdır. İş yapıyorsa sadece yapılmış olması değil, düzgün yapılmış olması önemlidir onun için. O yüzden de ikinci kilit kelimesi bence düzgün yapmak olmalıdır. Sevdiği insan için jest yapmayı sever. Ama bu jest illaki bir maddi hediye olmak durumunda değildir. Hatta onun karşı tarafa vereceği en büyük hediye ona duyduğu güven ve bunu gösterme biçimidir. Ve o güven kolay verilmez. Çünkü oğlak için güven titizlikle kurulmuş iç dünyasında bir kapı aralamak gibidir. Mükemmeliyetçi ruhu dost ve arkadaş seçiminde de kendini gösterir. Dışarıdan bakıldığında etrafında bir sürü insan olabilir. Çünkü onun dalgalanmayan bir karakter yapısı ve dışarıya yansıttığı çok güzel bir güven duygusu vardır. Ama onun için gerçek güven kalabalıkta değil, özenle seçilmiş birkaç kişidedir. Oğlağın sana güvenmesi senin için yatırım yapmasıdır. En kıymetli yatırımı da parayla değil, sadakatle yapar. Kısacası bir Oğlak burcu hayatınızdaysa sizi sadece sevmekle kalmaz. Sizin için sapasağlam bir ömür inşa etmeye de başlamıştır bile. Ama önce güven testini geçmeniz gerek. Sevgiler.
Astrolog Seda Koçali'ye çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşçakalın.